Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin heyecanla beklenen yeni bölümlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Aldığımız haberlere göre dizideki olaylar gitgide çok güzel olacak ve dizi sonu mutlu sonla bitecek. Artık yeni bölümümüze de sayılı günler kaldı. Herkes heyecanla çarşambayı bekliyor. Bugün ise fragman günü. Bakalım fragman bu akşam yayınlanacak mı? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.